Ev çok güzel olmuş ha.
Sağ olasın oğlum.
Bu acayip.
Helal sana be Kılıç. Yunan artık ömrü billah taş köprüyü geçemez.
Eyvallah. Ankara sana minnettar kalacaktır Dağıstan'da.
Ankara'nın kulakları çınladı herhal. Teşekkür etmek için taş köprüde patlama olmuş.
Ne patlaması?
Yunan sandıkları tuzaklamış.
Filipos'un işi bu.
Bunlar canına susamış ki. Hem de ne susamak.
Filipos aklını kaçırmış. Ne yaptığını bilmiyor. Madem biz Efeler Meclisiyiz, ha? Oturur konuşuruz, bir hal çaresini buluruz, öyle değil mi?
Kahpeler. O hainin kızını yaşatır mıyım şimdi ben? Nerede bu kız? Ne bakıyorsun yüzü gibi konuşsana.
Bilmiyorum beyim.
Bir de kendine yiğit diyorsun, bilmiyorsun ha? Bir kıza sahip çıkamadın, çalı kakıcı. Bul şu kızı hemen pehlivan.
Allah razı olsun, kızımı kurtarmışsın.
Dur Azize. Hilal'i ben kurtarmadım.
Ne oldu? Niye düştük yollara yine? Cevap ver dedim. Nereye götürüyorsun beni?
Oyalanacak vakit yok, yürü.
Öldürecek misin yoksa?
Deli deli konuşma. Ben değil asıl onlar öldürecekti seni. O yüzden kaçırdım.
Ölüm fermanım çıktı demek.
Merak etme. Benle evlenince kimse kılına dokunamayacak.
Ne?
Ne demek ben kurtarmadım ki? Kim götürdü peki?
Azize bir dur.
Ne dur? Kim götürdü kızımı?
Henüz bilmiyoruz. Bu Kerim denen çocuk kaçırmış diyorlar.
Ha! Allah'ım sen aklıma mukayyet ol. Allah'ım sen aklıma mukayyet ol. Sen mi yardım ettin ona?
Ne?
O Kerim'e sen mi yardım ettin?
Ne diyorsun Azize?
Sen de mi bu işin içindesin ha? Sen de mi bu işin içindesin?
Azize dur.
Nedir senin de beni Tevfik?
Ne diyorsun Azize?
Nedir sen?
Kafi! Benim sana yardım etmekten başka bir emelim yok. Senin de bana inanmaktan başka çaren yok. Cevdet'e haber ulaştırabilseydin benden yardım istemezdin elbet. Ama ben biliyorum. Ben biliyorum Cevdet'e niye gidemediğini. Utanç değil sadece.
Sus, yeter.
Yunan ordusuna sızmış Türk subayı. Abbasoğlu Cevdet. Yunan'ın karısına ne yaptığını duyarsa, bir duyarsa, vatanı için üstlendiği vazifeyi gözü kırpmadan ateşe atar.
Biliyordun.
Cevdet'i tanıyorum. Çıksaydın karşısına, hakikati anlatmasaydın, bir yalan söyleseydin.
Söyleyemezdim.
Söyleyemezdim. Cevdet benim gözüme bakınca benim içimi görür. Neşemi görür. Kederimi görür. Ona yalan söyleyemezdim. Söyleseydim de anlardı. Gözüme bakınca anlardı. Yaralarımı görünce anlardı. Anlayınca ne yapacaktı? İntikam hırsı gözünü karartacaktı. Her şeyi bir kenara koyardı.
Bak Azize, görüyorsun ya, Cevdet'in sırrını biliyorum. Tövbe etmemiş olsaydım gammazlardım ona. Denemedim mi? Denedim. İzmir'deyken. Ama o günler geçti artık. Ankara'daki patlamadan yaralı kurtulduktan sonra kaçtım. Dağlarda yarı ölü dolandım. Sonra köylüler bulmuş beni. Bakmışlar. Kaç hafta, kaç ay. Ekmeklerini bölüştüler benimle. Sonra iyileşince Yunan bastı köyü. Tevfik'in Yunan'ın tarafında saf tutması lazımdı. Ama yapamadım Azize. Beni tekrar ayağa kaldıran insanlara silah çekemedim. Onlarla birlikte Yunan'a karşı savaştım. Ki ben çok iyi savaşırım. Sonra kahramanları oldum onların. Hayatımda ilk kez birilerinin kahramanı oldum. Yanık Efe dediler bana. Yanık Efe. Namım böyle yürüdü işte. Değiştim ben Azize. İnan bana. Bana itimat etmen için sana daha ne anlatayım, ne söyle... Boş ol. Boş ol. Boş ol. Tamam mı? Güveniyor musun bana?
Sana söz veriyorum. Hilal'i kurtarmak için elimden geleni yapacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.